Ali Koç, ben böyle bir durumda başkanlığı dahi düşünmem. Sayın Saadettin Saran'ın arkasında olalım, onu destekleyelim.
Severler, bu muhteşem atmosferde heyecan dolu bir karşılaşma bizleri bekliyor.
Kimseden çatlak söz duymak istemiyorum. Herkes bu süreçte Saadettin Saran'ın yanında dursun demiş.
Az sonra bu stadyumda bir futbol şölenine tanıklık edeceğiz.
Aman aman.
Abi bu kulübün başkanı kim bizim bu kulübün?
Spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda topu
Primler ne zaman yatacak abi?
Bilmiyorum abi de.
kaleye gönderiyor. Ve bu
Bu kulübün...
Zaten sen ısmarlayacaksın aga. En uzakta sen oturuyorsun.
ekrana pası gönderdi.
Aha. Bird Reis.
Bird pas at
Bu topun ağlara
Penaltı.
ya.
Penaltı.
gitmesine izin vermiyor. John. Tehlikeli bir top gönderdi.
Bu ne aga?
Ve bu geri dönüyor.
Biraz da onların dönsün ya.
Biraz da onları çarpsın direğe aga.
Fırsat daha bulabilecekler. Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı.
Dik aman.
Yürü.
Ani hücum şansı.
Yakına zımbala. Aa!
Uzakta kaçırdı.
Aa!
Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Pas düşüncesi yerinde.
<laughs>
Topun gitmesine izin vermiyor.
Çok güzel. Duran top.
Bu korneri iyi kullanıp atak geçebilirler.
Tamam. Emre ağzını attım kanka bu sefer. Asistim de geldi.
Ama çok geç atıyorsun, adamlar geliyor.
Öne geçme şansları var.
Korner.
Tribünler de bunun bilinci.
Güzel.
Rakibin hücumunu keserek topu kazanmayı başardılar.
Adam blokladı beni ya.
Oha!
Kırmızı kart.
Ya kırmızı bu ya.
Kırmızı kart.
Yapabileceği bir anda faul yaptı.
Bu kırmızı ya.
Hakemin kart göstermesi sürpriz olmaz.
Ne sarısı abi ya? Şaka mı bu?
Dibine götürdü kart.
Nasıl ya?
Buna benzer fauller yapmaya devam ederse oyundan atılabilir.
Hay ananı.
Asist.
En arkaya kessene.
Gelecek gibi.
Ya.
Topun ortalandığı noktada tehlike yaratabilirler.
As.
Ve kaleci topu yumruklamış, oyun devam edecek.
Kalecisi seni ya. Ah.
Çok güzel be. Gol be.
Vur lan.
Öne geçme şansı.
Hayır.
Kaleci
Aa.
Hay ananı kaymasını
Öne geçmek
Kes çabuk.
bekledim, kaymadı ya.
pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Orada oraya değil.
İndiremedim kanka ya.
Niye koşuyu kestin lan Totoş?
Jansen.
Eyvah eyvah.
Çok ince bir pas gönderiyor.
Hayır.
Tehlikeli olabilir.
Of.
Bravo kale.
Helal.
Ve müthiş bir kurtarış
Of yani.
Ishikawa.
izledik. Ve bu atağın gelişmesine izin vermiyorlar.
Çok güzel Emo.
Savunmadan iyi hamle geldi. Topu kapmayı
Şeker bekle.
Yürü at ya. At onu ya. At onu ya.
Büyük bir şans yakaladı.
Çok güzel be.
İşte bu kadar. İşte bu kadar.
Ve gol!
Aa, alsana. Al.
<laughs> Ya başladı gene.
Yakın mesafeden kalecinin üzerinden nefis şaşırtıyor.
Çok iyi.
İşte gol yeniden ekranda.
Vallahi helal olsun.
Ya biz bu hücuma hızlı çıkma
Çar'ın skill çok iyi benim ya.
Diyorlar.
işi inanılmaz bizde ya.
Ağzına yakın mesafeden kalecinin
Harbiden bir aynı Rafa Silva
Aynen.
çok güzel bir aşırtma gönderiyor.
ile Beşiktaş'ınkisi gibi oluyor vallahi aynısı ya.
Şahane bir gol.
Bravo Emo be.
Şimdi bir top kaybı yapıyorlar.
Skriniar mısın be?
Rakip yarı sahada ilerleme şansı buldu. Topu ceza sahasının içine doğru
Vur lan. Aa helal, iyiydi iyiydi iyiydi.
As!
Çok iyiydi.
kurtarıyor ve kontrol ediyor.
Çok iyiydi.
Müdahalesi başarılı oluyor.
Of. Helal lan.
Bird baba ya. Bird baba ya.
İçin harika bir pas gönderdi.
Ömer'den iyi.
Gol.
Uzak. Ha yakın pardon.
Kaleye vuracak gibi.
<laughs> Yes baby yes.
Gol! Karşılaşmada fark öne
İşte bu ya.
Oh my god.
çıkıyor.
İşte bu ya.
Oh my god yes.
Bu kadar ya.
Oğlum benim çar çok hızlı değil mi? Çok iyi ya.
Kanka senin çar dünyanın en hızlı oyuncusu amına.
Fişek gibi.
Uçuyor ama. Geriden bir de başlıyor koşuyor aga.
Kaleciyle karşı karşıya.
He. Hızlanmışken ama nasıl verdi
Yaptı.
Sarı
sarıyı sana ya?
Pası kesti ve topu takımına kazandı.
Aa ya aga.
Aa hoca.
Nereye gitti?
Adamın keşke bana
Faul de vermiyor.
Faul.
ayağıma kaysaydı ya. Keşke ayağıma kaysaydı ya.
Eyvah.
Riskli bir şekilde uzaklaştırdı.
Aç lan kaleyi.
Oyun illa gol yedirtmek istiyor ya. Yedirttik kanka buna.
Şaka gibi ya.
İyi açamam ki buna. Yedirtmek istedi oyun kanka bildiğin.
Farkı bire indirerek umut buluyorlar. İçeride bir orta beklentisi.
Emre girdi.
Ay.
Abi be.
Nasıl çıkarıyor abi onu ya?
Hareket.
Bir o kadar güzeldi.
Kırmızı yemek farzdır aga. Devam et.
Yok yok.
Rakipleri bir gol farkla maçın bitiş düdüğünü beklerken son bir pozisyon bulma çabasındalar.
Sakin. Kapattık.
Eşitliği sağlayacak.
Bitti.
Tamam bitti.
Bitti.
Aşağıya.
İşte bu. 3'te 3.
Ulan Emre sana açtığım orta var gol olsa kanka çok iyiydi
Bu mücadelenin galibi oluyor.
Çok iyiydi ya.
ya.
Ben de iyi vurdum da kaleci.
Sadece bir gol farkla kazanan taraf olmayı başardı.
O nasıl bir refleks ya?
Daha gelir mi?
Bizde bizde.
Acaba bugün hangi takım sahadan galip ayrılacak?
Bu kim lan? Burak Yılmaz mı?
Değerli futbol tutkunları, hepiniz hoş geldiniz.
Bizim saha değişti bu arada. Fark ettiniz mi? Çimlerimiz falan da değişti.
Evet aga.
Stadyumda futbolda her
Bu çim daha bana hoş geldi ya.
Ya ama böyle oyunu ya.
Daha değişti.
bir maç bizi bekliyor. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
<laughs>
Değerli yorumcumuz
Aga sen her maçtan
Ya yeter be
Demek ki aga.
sonra sen her maçtan sonra
kardeşim ya. Ya ya.
Neymiş kanka?
oyunu kapat aç.
Lobiden çıkıp girmeyeceksin.
Günler tıklım tıklım ve artık herkes maçı yaşamaya hazır.
Demek ki lobiden çıkmayacaksın aga.
Gidin ya.
Evet Özkan.
Ananızı doğru.
Sergiledikleri için şu anda
Aga ben diyorum GTA'da PlayStation oyunudur.
Yetişemiyorum o listeye.
Şey de FIFA'da.
Of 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 of, ne diyorsun ya?
Onunu of! Aziz buna şahit olman lazımdı Aziz.
Ya bu <laughs> o nasıl bir asist ya? Abi böyle bir şey olamaz.
Nanı Orkun Kökçü asistim aga. <laughs>
Ya Orkun hayatında ya o şut hala gözümün önüne geliyor.
golün tekrarı ekranda. Savunma oyuncusunun üstünden tehlikeli bir top gönderiyor.
Oğlum onu bu ne ya?
Gol olabilir.
Aynen.
Ve bu
Fotoğraf çektirdi.
Aynen.
Rakip ceza sahasına doğru gidiyor. Kaleyi düşünebilir.
Vur ya. İşte bu ya. İşte bu ya.
Farkı 2 gole çıkardılar.
İşte bu ya. Tık. Tık. Aziz'im gol sevincine de gelmiyor botu. Bu nasıl bir küsmüşlük ya.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Kontra atağı o kadar güzel
Oğlum ne kadar iyi adam tuttun lan orada iki kişiye.
Ha,
uyguluyor ki ardından
Sana verecektim.
ikisi de bana geldi.
Ama artık konuşmadan da anlaşıyoruz ya zaten.
kaleden çok sert vuran oyuncu. Topu ağlara göndererek muhteşem bir
Öyle öyle. Yorum yapmaya gerek yok. Bot yapış ona.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Anan ama ya.
Atma şansı.
Of.
Ve top ağlarda.
Bana da indirebilirdin.
Offside taktiği açmaya başladılar bu arada.
Aynen.
Ve topu koruyamadılar.
Başından beri öyle.
Arkaya kaçıyorum.
Şimdi hücumda çoğalma şansı yakaladılar. Pozisyona girebilirler.
Hadi.
Şutunu çekebilecek.
Bravo. At be.
Aa yapma.
Farkı ikiye çıkaracaktı ama kaçırdı.
Yapma ya.
kalan sürede daha rahat bir oyun sergileyebilir.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Bravo.
Kullan kullan pası kullan.
Kornerden topu içeriye doğru kesti.
Kale. Aynen.
Ne yapıyorsun ya?
Başarılı bir müdahale. Topu kazandı. Takım arkadaşının önündeki boşluğu
Olmaması lazım ya milimle bence.
Yok yok oyna. Oyna oyna yok.
bölgede topla buluştu.
Ay direğine.
Anan penaltı ver.
Getiriyor.
Penaltı ver o zaman. Kaydı abi arkadan direkt faul ya.
Evet, tribünlerin tepkisi maçın hakemi.
Kaçacağım mı?
Havadan tehlikeli bir top olabilir.
İndiremedim.
Kritik bir pas arası.
Aha.
Bu top
Çok iyi oldu.
Ah!
kaleci müthiş uzandı ve bu topu kurtardı.
Abi o pozisyon penaltıydı net ya. Şey, aha.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi.
Nasıl sıyırdı ya? Aga onu indirmemiz lazım. Yapma.
İndiremedim.
Aradan gönderilen topla buluştu. Ve top ağlarda gol!
Ananı oyun ya.
Ya 45 artı 2'de yedik ya.
Git ya.
Şaka gibi ya.
Farkı kapattılar. Rakibe müdahalesinde başarılı.
Canıma susadım. At bota.
Şimdi karşı hücum yapabilirler. Golü atarsa öne geçecekler. Şut şansı devam ediyor.
Bird ayağına
Aa.
Sonunda çerçeveyi bulamıyor.
sıçayım senin. Ayağına sıçayım senin.
Bu kadar güzel bir kontrol daha yaratılmayacak kadar kötü bir son vuruş izledik.
Sen niye hareketlenmedin oğlum içeri o kadar bekledin?
Hareketlendim de şey olmadı, kitlemedi beni.
Zamanında davrandı ve pası kesti.
Ben dedim sana alan açayım diye öyle düşündüm.
Bir yere gönderdi.
Çok iyisin. Yaz bunu oğlum. Oha ver artık ya.
Ya kanka yeter a**ayım ya.
Veriyor.
Kırmızı artık bu ya.
Öne geçmek için büyük bir fırsat yakaladılar.
Kırmızı ya bu. Abi nasıl sarı Allah aşkına ya.
Üstüne hakemden sarı kart geliyor.
Gözünü seveyim.
Evet, şimdi rakibin penaltıyı kaçırmasını ummaktan başka çareleri yok.
Hakemin ben kim olduğunu söylemek istemiyorum ama.
Ay ananı bacını senin. Efendim aşkım.
Yine
Yani.
Şimdi büyük bir
Al işte.
Allah.
tehlike.
Al of.
Bir anda kendini kaleciyle
Nasıl lan?
İnşallah gider.
topu ceza sahasının içine doğru ortalıyor.
Gider gider, bot bozar onu. Güzel.
Ve bu topu aradan güzel bir pas gönderiyor.
Kaleci rahat çıkıp alıyor. Çok büyük tehlike.
Çerçeveyi bulabilecek mi?
Of.
Kaleci ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar.
Çok iyi.
Aradan iyi bir top. Şutunu çekebilir.
Ay senin.
Bu topa geçit yok.
Ya.
Kime lan?
Kornerden ceza sahasını ortaladı. Yoğun baskı
Amına koyayım. Sahip.
Bitti ilk yarı.
altında kafayı vurdu ama isabet. Etkili bir pas olabilir.
Çok iyi.
Ananı ananı
Adeta müthiş kurtardı.
Çok iyi.
Atı vuruşunu kullanmak için beyaz noktaya doğru ilerliyor.
ya. Hadi Ema.
Ya gene aynı yere uçtu ya. Göte bakar mısın ya?
Enti, enti, enti. Kaleciyi ben yönetmiyorum bu arada, haberiniz olsun.
Of.
Kendi kendine yapılıyor.
Gol! Penaltıyı gole çevirdi.
Bu takım penaltısı artık Emre değildir.
Penaltıdan hata yapıyor.
Bir maç kaçırdık diye mi kardeşim?
İki tane penaltı, bir maçta iki tane kaçırdığın için aga.
Olabilir böyle şeyler.
Ha, gelişe bak ananı ya. Bir sigara iç. Benim penaltı çok temizdi ama bak yerden.
Helal lan.
Aha helal.
Kurtardı.
Hadi Aziz.
İzle şimdi.
Info verme, info verme, info verme, info verme.
Ve bu penaltıyı kaleci kurtarıyor.
Ya abi kafayı yiyeceğim amına koyayım.
Sen de değilsin kardeşim bu takımın penaltıcısı.
Ve bu penaltıyı gole çeviriyor. Ve gol! Soğukkanlı bir penaltı kullanıyor.
Kaçırmışım lan. Kaçma.
Ve top ağlara gidiyor. Penaltısını kaçırmıyor. Ve işte sıra en önemli penaltıda. Bunu atmaktan başka çaresi yok. Ve takımını şimdilik kurtarıyor.
Ya.
Sıra ona geliyor.
Yok yok, kalede.
Bu penaltıyla maça noktayı koyabilir.
Kalede kalede tuttu bunu. Ananı avradı.
Maç bitiyor.
Enti.
Penaltılarda gülen taraf oluyorlar.
Kalp Tekstil'i Pro Clubs'ın
Konsantrasyonu yüksek bir şekilde penaltı noktasına geldi ve takımını zafere.
yapımcıları.
Amat Yallo çıktı.
Avantajlı konumda olacak.
<chuckles> Ya.
Merhaba sevgili futbol severler.
Ne oldu?
Atmosfer şahane.
Oyun yok.
Müthiş bir mücadele bizi
Şeker yok bu sefer de.
Ciddi misin?
bekliyor.
Evet.
Tribünlerin coşkusu
Ya var ya bak kanka yemin ediyorum.
ve
Var
Şaka lan
Şu
var.
şaka.
hissettiğini düşünüyorum.
Aa az öncekiler Emre.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertuğrul Şen.
Ciddi mi? Aa hadi intikam zamanı.
Evet aynı bak Gökhan Junior.
İntikam zamanı.
gel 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 lan gel.
Bugün Clubs sahaslarındaki karşılaşmaları için sahaya çıkıyorlar.
Bak Amos aynı takım Emo.
Aynı aynı.
Artık tribünlerin sesi yavaş yavaş şutları bakacağız.
Rövanş. Aziz düzgün tut şu adamı ya. Deli dana gibi koşuyorsun. Biraz L2 tuşunun farkına var ya.
Evet Özkan, Tüm playoff boyunca son derece etkileyici bir oyun sergileyerek rakiplerine karşı üstünlük kurduklarını söyleyebilirim.
Sakin ol dur. Sinirliyim.
Gol. Hadi Allah'a emanet.
Tehlikeli bir kontratak olabilir. Ve kaleci
Abi o ayağınla nasıl çıkarıyor bunu?
Emre aynı taktik.
kaleyi bulan ilk fırsat.
Sen hiç konuşma, hayatında golün yok FIFA'da.
Ve kaleci topu kontrol etmeyi başardı.
NT.
Öncesinde müthiş bir kurtarış yapmıştı.
Ay ananı be.
Topu çok iyi takip etti ve bu sayede nefis bir kurtarış yaptı.
Emre bak biraz sola çekeceğim. Beklemen lazım. Geldi gol.
Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi.
Ah.
Bak bu şekil. Bu taktik kanka.
Baskı altında kafayı vurdu ama
Aynen. Aynen.
Haydi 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 haydi.
Tamam abi bizde bu. Bizde bu.
Hiç
Ya bu demin de tümü vardı. Şimdi de var. Nasıl gelebilir abi?
öne geçme şansı kaleci kurtarıyor.
Kapatmıyor muyuz bunu?
öne geçmek için iyi bir
Kanka işlemiyor ki.
Kapatma seçeneği varsa niye çalışmıyor?
pozisyon hazırladılar. Ama bu kez kaleci.
Çalışmıyorsa niye var? Hı, etti.
Çok güzel.
Şimdi arka tarafa yüksek bir pas.
At onu. At onu.
Şimdi skordaki dengeyi bozabilir. Şimdi şutunu çekebilir.
Güzel.
Anne.
İşte bu kadar.
Ve top ağlara gidiyor. Maçtaki ilk gol.
Oğlum nasıl kontrol ettim lan o topu?
Kanka bir an var atamasaydım herhalde oyunu
<laughs>
Sağ bakalım.
kapatırdım.
Atamasaydın arabaya binip
<laughs>
Kontratak istediğimizi düşün.
geliyordum oraya.
Topu kapıyor.
Helal.
Ve kritik bölgede müdahaleyle topu kazanıyor.
Yes.
Ananı
Aa!
Tek kelimeyle muhteşem bir kurtarış.
Ah.
Köşe vuruşundan top.
Abi şaka gibi ya.
Kaleciyi açıyor. Taktiği değiş.
Kaleci tehlikeli kornerde
Korner taktiği de böyle yapmayalım.
Taktiği değiş, taktiği değiş.
müthiş bir kurtarış yapıyor.
Taktik patladı.
Hakem ile buluştu ve atak
Gol be.
Bu kadar.
yapıyor.
Yes! Ne oldu he?
Ağlarda bu golle farkı ikiye çıkardılar.
Bu kadar abi. Bu kadar. Bu kadar ya.
Kaplumbağa ninjalar vardı ya, ninja kaplumbağalar aga.
<laughs>
Şimdi golün tekrarına bakalım.
Anladınız siz. Anladınız.
Gerçek
Atak fırsatı olabilir.
Aga dokunuyor savunma, adamın önünde kalıyor ya.
Müthiş bir top gönderdi.
Aç kaleyi aç. İşte bu kadar.
Bravo lan.
Kaleci müthiş kurtarıyor. Ve rakibinden sıyrıldı.
Oy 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 oy.
3 oldu. 3 oldu.
Kırmızı.
Kanka
Kırmızı kart ver.
Bu faule kırmızı kart çıkma ihtimali yüksek.
sen ne kadar kahpesin ya. Hadi
He? Yat lan aşağıya.
Hakem hiç tereddüt etmeden kırmızı kartını çıkarıyor.
Çıldırdım.
hakem muhtemelen mutlak fırsat.
Oh, kırmızı gol. Dur dur, nerede o?
Bir frikik kullandı.
Gel buraya gel.
Topu ağlara gönderdi.
<laughs>
Aşkın olayım. Beni senden bahseden.
Ortayla tehlike yaratmasını engelliyor.
Ben maça bakarak oynayabiliyorum, dur.
Topu iyi yere doğru havalandırdı. Şimdi arkadaki boşlukta topla buluştu. İnanamıyorum. Bunu nasıl kurtardı?
Oha amına koyayım. Nasıl kaçtı bu pozisyon?
İşte Aziz Aga karşı karşıya.
Bu pası kesiyor. Havadan çok iyi yere gönderdi. Arkadaşı bu topa tehlike.
Ha,
Ben de bunu yapmadım mesela. Açılmadı kanka.
Heh, ya salak açılmazsa ona
<laughs>
Nefis bir aşırtmayla golü atıyor.
göre önce. Neredesin? Gel. Gel gel. Gel. Gel.
Etrafında seviyor etrafı. Oo eyvallah.
Doğru yerde pası kesti.
Sisteme mi ya?
<laughs> Dur dur. Gel gel.
<laughs>
Turuncu kafa gel.
Hat-trick
Gel gel gel.
Gel buraya gel. Gel gel.
He, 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 çilli.
Oh. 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 Oh.
Çilli yavrum çilli.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Kontra atak ne kadar iyi.
He?
kritik bir pas gönderiyor. Şimdi vurabilir mi?
Cıvıttı.
Harika bir savunma örneği.
Ah! Ah!
<laughs>
Bomboş kaleye topu gönderiyor.
Oo, turuncu.
Ee? Ah! Ah, la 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 la.
Şutunu çekebilir.
Kaleciyi aç.
Direkten dönüyor. İnanılmaz.
Rezil herifler sizi.
Fırsatı değerlendiremediler. İyi bir ara pası. Ara pasıyla buluştu.
Attır Aziz'e ya.
Tehlike büyüyebilir.
7 olsun.
Tehlike sürüyor.
Eşek atamıyordun var ya, şimdi gelip seni.
Sürüyor. Partiden kaçılıyor.
<laughs>
Aziz'in kariyer maçı ilk defa 2 gol attı.
Rakibin pasını önlüyor.
Gel Aziz.
Takım arkadaşının önündeki boşluğu düşündü.
Of.
Çilli, çilli yavrum çilli. Çilli bom bom bom.
Benayoun.
Çilli bom.
Crouch. 8 oldu.
<coughs> Özür diliyorum bir de kral 8 attığı için.
<laughs>
Atmasaydın kral. <chuckles>
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Aradan gönderilen top tehlikeyi başlatıyor.
Ha.
Daha sonra kalecisini karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve tüm gücüyle topa
Demek ki neymiş beyler? Bu takımın asıl kadrosu.
Doğru diyorsun. At lan 9 olsun.
vurarak ağlara gönderiyor.
Çeker hat-trick, hat-trick kanka.
Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir.
At lan.
Şut çekme fırsatı devam ediyor.
<laughs> Koşarak girdi. <laughs>
Ve gol!
9-0. Nerede o? Nerede o? Nerede?
Bir sevinç yaşıyor.
Oo!
Adamlar pişman
Kariyerindeki en
Aziz
oldular amına.
rahat gollerden biriydi sanırım.
3 şut 2 goldü. Eşitlemek için koşarak attı golü.
Sanki orada değilmiş gibi topu aldı,
<laughs>
10 mu?
kalenin içine kadar gitti, golü attı.
Aga, aga.
Ay havadan
Aa!
Aa, yetmedi.
atsan 10 ya.
<chuckles> Gülmekten terledim.
Ve hakem maçı bitiriyor.
Adam 10 olmasın diye dışarı attı.
Ev sahibi bu mücadelenin galibi oluyor.
5 gol atmışız lan.
Tabiri caizse bu
<coughs> Of.
Ha.